Arkadaşlar şimdi biz İstanbul'a geldik. Hatta gece yattık, kalktık ve şimdi gidiyoruz. Bacım suyla birlikte. Ben yine uçuk çıkarttım orada. Bu ayın 4. uçunu çıkarttım. Bombastik bir Eylül ayı geçirdim. İnşallah 5.'si olmaz yani. Yani 4. nedir ayol? Sonuçta ne yaptık ne ettik? Neden öyle oldu bilmiyorum. Neyse şimdi Mecidiyeköy'e gidiyoruz. Orada işte ablamın işleri var. Ondan sonra ben Sephora'ya uğrayacağım. Sephora'dan toptan <laughs> alışveriş yapacağız. Ondan sonra ayakkabı falan bakacağım. Alır mıyım bilmiyorum. Çok aşırı dehşet beğenirsem alırım. Öyle gezeceğiz tozacağız yani bugün. İstanbul'da full gezmeli tozmalı. İşlerimizi halletmeli bir 3 gün geçireceğiz. Hepsini zaten vloglayacağım. Şimdi gidiyoruz. Hı? Geldik şimdi asansördeyiz. Arkadaşlar şimdi biz yine çok erken geldik. Aşırı erken geldik. Yani randevusu 1'de ve saat 11.30. <laughs> Ya bu kız hep böyle, yapacak bir şey yok. Sürekli erken geliyor. Neyse size olay anlatacağım. Olay dediğimde yani bir şey yok da başımıza gelen bir şey. Şimdi biz navigasyon bizi salak salak yerlere soktu, tamam mı? Ondan sonra yolu bulamıyoruz. Işıklardayız ve sola girmemiz lazım. Ama sola giremeyiz, giriş yok. Ve ışıklar olduğu için oradan arabalar falan geliyor. Bizim camlar da yarım açık böyle. Komple açık değil. Ondan sonra biz böyle konuşuyoruz. Ne yapacağız? Hani nereden geçeceğiz? Navigasyon kafayı yedi falan filan. Yanımızda da bir tane Megane varmış. O da bizim konuşmalarımızı duymuş. Camını indirdi. Ondan sonra bize diyor ki işte şuradan geçeceksiniz, oradan sola döneceksiniz. O zaman o yola çıkarsınız falan. Ondan sonra biz de o şekilde yolumuzu bulduk. Böyle bir anıydı yani. Teşekkürler Megane. Senin sayende yolumuzu bulduk. Çok soğuk, çok rüzgar var. Bu arada dudağım çok kötü duruyor mu? Krem sürdüm ama yemiyorum bu arada hani. Yanlış anlaşılmasın. Neyse birazdan sileceğim zaten, idare edin. Hı? Arkadaşlar ya benim Allah'ım. Dudağım kötü mü duruyor? Neyse. Biz şimdi tuvalete geldik, tamam mı? Ama çok konuşamıyorum. Çünkü biri var. Orada. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Duyuyorsunuz beni değil mi? Duyuyor. Ondan sonra şu an buradayız. Birazdan yukarı çıkacağız. İnşallah bizi atmazlar. Bu saatte manyak mısınız? Ne işiniz var burada demezler. Çünkü 10 saat önce falan geldik yani.
Arkadaşlar şimdi biz çıktık. Hello. <laughs> Ablam işlerini halletti. Şimdi alışveriş yapacağız. Belki yemek falan yeriz. Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. İşte spor alışverişini yapacağım. Bir şeyler yiyeceğiz. Arabayı park ettik. Ondan sonra işte öyle bir şeyler yapacağız. Sonra eve geçeceğiz artık. Çok yoruldum. Ben uyumuşum bu arada. <laughs> Nasıl oldu anlamadım ama. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Aşırı güzel oldu yani. Ayağımda da güzel oturdu. Aşırı da rahat. Ben bunu alırım ya. Alıyorum ben bunu.
Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar şimdi alışverişimi yaptım. Ayakkabıyı aldım. Çok beğendim çünkü. Şimdi Sephora'ya gidiyoruz. Arkadaşlar aldım. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Rare Beauty'nin Highlighter'ın Enlight rengini aldım. Bir tane kalmış. Ve onu ben kaptım. Rare Beauty'nin aldığında büyük boy yoktu. O yüzden başka aldım. Ya başka almadım. Aynısını aldım da küçüğünü aldım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar minisini almamışım yahu. Yanlış görmüşüm. Üstünde mini yazıyor sandım da normalini almışım. Neyse. Daha iyi oldu. Şimdi Green Salad'a geldik. Yemek yiyeceğiz.
Yine hello. Her gün takipçilerime sadece hello diyorum.
<laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz eve geldik bu arada. Ay ayağım vurdum. Sakin olun. Tipim mipim kaydı bu arada. Kusura bakmayın ama yani koşturmadan yapacak bir şey yok. Şimdi alışverişimi size göstereyim. Skechers'tan ayakkabı aldım. Onu göstereyim. Zaten orada gördünüz ama yine de göstereyim. Çok beğendim rengini falan. Ve çok rahat. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra şöyle bir ayakkabı tabi etiket de şey yani. Ve tabanı çok rahat. Şurada kahverengileri falan. Yani ayakkabı genel olarak çok beğendim. Dehşet bayılırsam alacağım dedim. Aldım. Çok dehşet bayıldım çünkü çok beğendim. Rahatlığı çok güzeldi. Görüntüsü de çok güzel. Hem böyle kremimsi. Bu arada yok oldu. <laughs> Neyse işte. Bayağı beğendim. O yüzden aldım. Sonra gelelim Sephora. Sephora alışverişimize gelelim. Önce hangisine? Tint. Benefit'in tabii ki de tintini aldım. Şu. Açalım bakalım. Ay, çok güzel. Bakın. Dökmeyeyim de şimdi foşur diye. Çok dehşet. Bakayım şöyle. Şimdi dudağıma süremiyorum. Uçuk. Yani sürekli uçuk çıkarmama kaç puan peki? Aa. Çok güzel oldu. Çok da güzel kokuyor bu arada. Dudağıma süremem ama çok güzel. Bayıldım. Çok beğendim bunu. Ondan sonra gelelim Fenty Beauty'ye. Fenty Beauty'nin bronzerını aldım. Amber rengini aldım. Orada zaten denedim. Bu arada orada çekim yapacaktık. Biz yapamadık. Çekim yasakmış çünkü. O yüzden çok kısa bir şey göreceksiniz Sephora'dan. Evet. Dur. Heh. Fenty Beauty'nin mükemmel bronzerı. Bu kahverengi, aşırı kahverengi olandan vardı bende. O yüzden şöyle daha soğuk alt tonlu bir şey istedim. Ve çok güzel. Bayağı güzel. Şu an kullanmama gerek var mı? Aynısı zaten. Aynen. Bunu da çok beğendim. Artık ben bronzer kullanıyorum bu arada yani. Kullanan var, çok insan var da hani bazıları kullanmıyor. Mesela benim arkadaşım İrem. İrem'i tanıyorsunuz. İrem kullanmıyor. Ama ben kullanıyorum. Yani alıyorsanız bunu alın. Çok güzel. Ve gelelim Rare Beauty'nin allığına. Happy rengini aldım ben. İşte gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle. Wow, çok güzel. Aşırı güzel. Bunu buraya deneyelim. Çok güzel. Bu ara allıktan öleceğim bu arada. Çok fazla allık aldım. <gasps> Çok güzel. Pigmenti efsane güzel bu arada. Tabii ben her şeyi abarttığım için bunu da abarttım.
Arkadaşlar her yerim mahvoldu. Tam şöyle. Hı, tamam. Tam bu iyi. Tamam, güzel. Tam burayı bu için aldığında aldım. Sonra highlighter'ını aldım. Enlight rengini. Bu arada bundan bir tane kalmıştı. O pembeler var ya, pembemsi şey. Ondan bir sürü vardı. Bu Enlight renginden şöyle. Bir tane kaldı. Onu da ben kaptım. Tabii ki de. Oy. Onu da ben kaptım yani. Açayım. Açamıyorum. Hı. Ay. Ha. Şöyle. Çok güzel. Bunu çok abartmayayım. Wow, evet. Bayağı iyi. Ya tabii şu an elimle, ben hiçbir zaman elimle makyaj yapan insanlardan değilim. Elimle olunca kontrol sağlayamıyorum ama. Hı. Bakın. Çok az sürdüğüm için çok şey olmuyor olabilir ama ben anlıyorum. Bayağı güzel. Ve gelelim neye? Son bu arada bu artık. Ben de Charlotte aldım. Charlotte'ın şu meşhur mini setini aldım. Çok beğeniyorum. Çok istiyordum. Zaten gelir gelmez almak istedim ama yemişsiniz. Yani kim yediyse insan bir tane bana bırakır. Yok hiçbir yerde. Arıyorum arıyorum yok. Stoklar tükenmişti. Neyse en sonunda buldum. Artık herkes rahatlayınca bana yer kaldı ve alabildim. Hı. Şu dudak şey kalemi. Bu arada dudak kaleminin boyutu gayet iyi. Yani ruju büyük ihtimal çok daha küçüktür ama dudak kalemi bana yeter. Ha, evet. Şöyle. Evet, dediğim gibi ruju küçük ama dudak kaleminin boyutu gayet yeterli. Şöyle Pillow rengi zaten bu çok meşhur, çok tercih edilen bir renk. Evet, çok güzel. Bakın. Ben pembeyi seviyorum yani. Çok güzel. Bakın. Çok güzel. Aşırı güzel. Şöyle de tam boyutu da bu kadar. Bayıldım. Bayıldım. Bayağı güzel. Evet, Sephora alışverişim bu kadardı. Yarın da İrem'le dışarı çıkacağız. İrem zaten herkes tanıyor artık. İrem çok meşhur oldu. Ondan sonra da İrem'le de vlog yapacağız. Vlog çekeceğim yani. Sonra bir değişiklikler olacak. Onu da vloglayacağım. Öyle.
İyiydi ki İrem. Seden yine hissettiğini getirmiyordu.
Çok çok iyiydi yani.
Ya burada kim var ya? Kim var burada ya?
Sence hangi çantamı alayım? Bana sormak için iki çanta getirmedi değil mi?
<laughs>
Bu çantamı mı? Yoksa bu çantam mı? Dur, şu tarafından çevireyim. Bence bu. Aa, sen de dedin, tamam. Seden de mi onları? Ya.
Oğlum zevk, kalite farklı bir şey yani. Of.
Biz de böyle.
Sana neler anlatacağım.
Çok merak ediyorum. <laughs> Neyle ilgili?
Hayır, onun dışında bir de normal yaşadığım hayatla ilgili. He, arabayı açayım.
Merhaba.
Yine bu geldi arkadaşlar. Gerçi o gelmedi, ben geldim. İrem, heyecanlı mısın?
Oğlum bir de bana kızdı. Çok. Seden'le Haziran'da buluştuk. Temmuz, Ağustos 2 ayın ardından tekrar biz yine biz.
Evet. Arkadaşlar size bir de bir şey anlatabilir miyim? Ama bu kamera... Ha, tamam, temizledim. Bu gerizekalı. Şimdi ben buna şey attım, tamam mı? Kombinimi attım. Kot üstüne askılı crop giyecektim. Bir de şu üstümdekini giyecektim. Dedim ki hangisini giyeyim dedim. Bana dedi ki o askılı cropla dedi donarsın dedi. Hava dehşet soğuk dedi. Çok üşürsün bilmem ne, böyle salladı, tamam mı?
Salak.
Ben dedim herhalde tamam bunu giyeyim yani soğuktur.
Ben askılı giydim.
Kendisini arkanı dön.
Ne oldu ki ne?
Arkadaşlar bir de bana bakın. Beni nasıl giydirdi ve ben çok sıcak.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey diyeceğim. Hava, bak ben de sivit almışım yani. Bir yanıma kalın bir şey aldım çünkü.
Tam ben de şu hırkamı alacaktım.
Hayır bir dinle. Çünkü soğuk olacak. Bak biraz bekle soğuyacak. Yani bana bir inanmamazlığı tuttu. Ama sıkıntı yok yani.
İşte öyle bir anı. Şimdi nereye gidiyorduk? Ha.
Life Photo.
Evet.
Life Photo diye bir yer var. Böyle İstanbul'dakiler bilir yani. Çok güzel böyle fotoğraflar çekiniyorsunuz.
Evet.
Tatlış tatlış falan. Seden'le de bir anım yok yani. Böyle elimizde resmi bir belge yok böyle. O yüzden ben de dedim ki o resmi belgeleştirmek açısından oraya gidelim dedim.
Evet.
Onu oraya götürüyorum şu an. Az kaldı.
Evet. Geldik.
Şimdi onu böyle fotoğraflar çekileceğiz. Buradan da böyle şeyler seçebiliyoruz bu arada. Sanırım iki
Şimdi fotoğraf çekileceğiz. Arkadaşlar çok tatlı olduk. O videoyu da ben zaten ekleyeceğim. Aşırı tatlı videolar video değil, fotoğraflar çektik ama videosunu da aldık yani.
video çekiyor.
Çok güzeldi, çok tatlı olduk.
Çok ben iyi ki götürmüşüm değil mi?
Evet.
Mantıklı bir karar. Yani anı yani. Bu anı biriktirme anısı.
Anı biriktirmez.
Anı.
Evet, çok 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 eğlenceliydi. Aşırı eğlenceliydi.
Şimdi de Pasta La Vista'ya <laughs>
Hasta la vista.
oraya gidiyoruz.
Evet, akaretlere gidiyoruz şimdi. Oradan da yemek yiyeceğiz.
Oradan Anda sizi döveceğim.
Biraz dedikodu.
Çok dedikodu var şu an, anlatacak çok şey var da anlatamadım. Aslında yolda, arabada Seden bir tane bomba patlattı.
Evet.
Metrobüste ben bir tane bomba patlattım.
Evet.
Ama daha geriye 2-3 bomba var. Onları anlatacağım.
Ama bence en büyüklerini patlattığımız için diğerleri çok fasafiso kalıyor.
Evet. Ben fasafiso değil de ben ilk baştakini şimdi söyleyecektim aslında. Yani o en büyük önemliyi.
Çok bomba patlattık bugün ikimiz için de. Olsun. En güzeli oluyor aynen.
O gün de öyle olsun. Buranın olayı var. Bu yokuşa çıkmak.
Arkadaşlar şimdi bizim makarnalarımız da geldi. Şimdi göstereceğim zaten.
Gösterir misin? Arkadaşlar o kadar güzel ki şu an.
<laughs> İşte makarnalarımızı yiyeceğiz. Dedikodulara başladık. <laughs> Öyle.
Artık daha var yani.
Şimdi evet açız ve yemek yiyeceğiz. La Vista öyle bir şey.
Bir planı.
Aynen. Arkadaşlar biz yemeğimizi de yedik. Şimdi benim bulduğum.
TikTok'a yazdım. Yani
Şimdi biz bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi yemeği yedik, tamam mı? Ondan sonra dedik ki tatlı yiyeceğiz ama tatlıyı nerede yiyeceğiz? Ondan sonra ben de dedim ki araştırayım. Ben araştırınca bulurum çünkü. <laughs> Ve dünyanın en mükemmel araştırma platformu olan TikTok'a yazdım ve <laughs> ama mükemmel bir mekan buldum.
02.
Şimdi gidince göstereceğim. Tatlıları inanılmaz güzel.
3 dakikaya oradayız.
Aynen ve olduğumuz yere 4 dakika yürüme mesafesindeydi. Yani
Ha bir de böyle biz Yeşilbahçe mi? Böyle parka bir yere gidiyor. O da Yıldız Park.
Yıldız Parkı'na gideceğiz. 30 dakika yürüme diyor. Bunu buldu yani.
Seden de dedi ki ben yürürüm dedi. O da yürüyecek gidecek. Ben de bilmiyorum, siz de takılırız biz.
Ne? Yalana bak ya.
Arkadaşlar 30 dakika yürümek demek ölüm demek. Ben yürümem.
İşte o yüzden de önce depola <laughs> tatlı yememiz lazım.
<laughs> Aynen.
Ve benim bulduğum mekan. Şimdi götüreceğim.
Ya benim bu.
Oğlum ben buldum. Gayet de güzel şimdi.
Evet.
O yüzden şimdi mükemmel bir yere gidiyoruz. Ay.
Ne demekmiş ben unuttum.
Mal mısın?
Hepsi. Kanka sen biz gözlüğü ters mi takıyorsun?
Hayır. Evet geldik şimdi. Şöyle koyayım size, şuna koyayım.
Şuna bakın.
Ya.
İnşallah çıkıyor.
Aha. Şey oldu kamerama.
Ne oldu? <laughs> O nasıl?
<laughs> Parlıyorum.
Ne bileyim.
Evet.
Benim konuyla alakalı. Biz sigara içmiyoruz bu arada.
Evet biz sigara içmiyoruz, şunu alabilirsin.
Benim kimse içmiyor.
Herkes sakin olsun. <laughs> Kimse içmiyor.
Anne.
Herkes. <laughs> Anne.
Anne.
Anne. Arkadaşlar tatlılar böyle efsane gözüküyor. İrem büyük ihtimal bunu yiyecek. Bakın demedi demeyin.
Ama ağır mı gelir diye düşünüyorum. Yoksa şunu <laughs> daha ağırını mı yesem?
İrem heyecanlı mısın? İrem seni çekiyorum bu arada.
Bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Burada değişik tatlılar var.
Heyecanlı mısın? Senin ne kadar güzel bir mekana getirdiğim hakkında fikrin var mı?
Evet, şu Monsieur Tira.
Efendim?
Tiramisu var da Allah'ın ismi tiramisu İtalyan.
Ha şu. Evet.
O, tiramisu sevmiyorum. O yüzden şimdi
Çünkü işte zevksizsin. Ve İtalya'ya gidecek.
ev yapımı brownie yiyeceğim.
<laughs> Ve İtalya'ya gidecek, evet.
Ama İtalya'ya gidince Seden'le beraber yiyeceğiz bu arada. Ama şey, o zaman biliyor olacağız.
Evet.
Yani o zaman, yani şöyle biliyoruz derken şey,
<laughs> Sevmek mecburiyetinde kalacağız. Evet, ben severim bu arada, neyse.
beraber olacağız ya.
Ha. Benleyken her şeye katlanılabilir hayat. İşte böyle arkadaşlık, böyle dostluk işte.
Neyse şeyde şunu mu yesem Seden?
Helal olsun sana be.
Bak bir.
Ha.
Bunu mu yesem?
Ha şu.
Brownie mi yani?
Bu.
Allah'ın brownie'si.
Ya da sufle mi?
Tamam.
İşte sen seçeceksin onu.
Sen ne yiyeceksin? Ben de seni çekeyim.
Ben bilmiyorum. Ben çok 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 arası. Aa bak, ben belki onu yiyebilirim. Ya da.
Kameran mı pis senin? Burayı kes.
Kapta bir şey yiyebilirim.
Kapta dediğin şu şu mu?
Şunlar. Şu.
Yani arkadaşlar şunla şunu diyor, şunu diyor.
Bu. <laughs> Ay bunu değil.
Yani tiramisu şunu diyor.
Bunu yemeyeceğim. Ya bu. Ya bu.
Seç.
Bilmiyorum. Bakacağız. Arkadaşlar ben tatlıları videoya çekmeyi unuttum. Ama fotoğraf çektim, onu koyarım. <gasps> Nasıl unuttum?
Tatlı çok güzeldi ki ben kendi beynimden geçtim.
Çok güzeldi. Bayağı güzeldi. İşte öyle yedik. Sohbet muhabbet ettik.
Çok şişman da. Ne yapayım?
Şimdi bunu
Yalan mı konuşayım? O kadar yani var ki içeride vardır diye bir umut girdim.
çocuğumu.
İçeride bir adım atmaya zor yer var.
Evet küçük ama çok güzel bir yerdi yani. Benim bulduğum bir mekan çünkü. Evet. Bu arada az önce çektiğim videoyu izledim. İrem'in anlamıyorsunuz. İrem asla anlaşılmıyor. O yüzden altyazı koyacağım. Yani beni uğraştırmakta üstüne yok. İnanılmaz bir insan gerçekten.
Evet, çünkü
Lütfen daha fazla bağırırsan.
ağzımın içinde konuşuyorum, ağzımın.
Evet. İşte.
Ya takı aldım ben.
Arkadaşlar şimdi biz takı aldık.
Bakın.
Bak.
Metrobüste takacağım. Ay minibüste falan takarım.
Ben de bunu aldım.
Tada!
Ben bunu aldım. Sonra ablamla buluşacağız. Sonra biz bizim oralarda biraz dolanacağız. Sonra marinaya gideceğiz. Bugün full bununlayım yani.
Bununla derken ben
Yani ben bir saat görüşüp gelirim diye düşünmüştüm.
bir saate buraya geliyoruz zaten. Nereye bir saate görüşüp geliyorsun?
<laughs> Evet doğru. Öyle.
Seden bana dedi ki melek gibi kızsın. O yüzden orayı bana şey yap.
Yeme diyorum. Aa gözükmüyor ki. Neyse. Hı hı.
Yani ne yapacağım? Hı hı. Ben kaç kere yemek geri
Ya bir
Evet.
gördün ama değil mi? Haksız mıyım?
Evet, bu kadardı. Bir şey söyleyeceğim. Şu an şurada köpek var, görüyor musunuz? İşte o bizim peşimizden geliyor. Şurada da yuvarlak var. İrem diyor ki bu yuvarlağa döneceğiz, köpeği trolleyeceğiz. Ya ne salak bir muhabbet bu. Muhabbet ne? İrem koşma, mal mısın? <laughs> Ya döveceğim seni. Gerçekten rezil bir insansın ya. Şimdi arkadan hıttır hıttır gelirse bak görürüm o zaman seni. Nerede? Kanka oradadır.
Hayır kanka. Kanka o bizi takip etmiyor sanki.
<laughs>
Hadi oyuna devam ediyoruz. Devam. Ya sen nesin?
Arkadaşlar köpeğe aşkımı öğretmişler. Aşkım gel deyince geliyor size. Bütün yol bizi takip etti. Biz yine buluştuk.
Bir gün arayla. Hatta 24 saat oldu mu da? Daha olmadı bile.
Aynen.
Aynen. Aralıksız sadece bir uyuma arası verdik o kadar. Uyuduk geldik.
Evet. Ama ne yapalım yani. Saçımı beğendin mi İrem?
Bayıldım. Bayıldım.
Teşekkürler. Bunun da videosu zaten gelecek. Onu ayrı bir video olarak çektim. Şimdi çok açız. Ben kahvaltı bile etmedim. Saat 8.30. Artık yemek yiyelim yani. Şimdi hamburger söyledik. Onu bekliyoruz.